Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da mod yüklemeyi göstereceğim. Arkadaşlar, özür dilerim bu arada. Bunun için arkadaşlar bize Block Launcher adında bir program lazım. Aynen şu program arkadaşlar. Pro olmasına gerek yok arkadaşlar. Normali de olabilir, ücretsiz de olabilir yani. Ama ben Pro'sunu indirdim. Çünkü arkadaşlar daha fazla mod yükleyebiliyorum. Ücretsizinde arkadaşlar sadece 4 tane mod aktif edebiliyorsunuz. Bunu istediğiniz kadar aktif edebiliyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi programımıza girelim. Pardon, FIFA 15'e girdim. Block Launcher programımıza girelim. Şöyle yapayım. Arkadaşlar, girdikten sonra şu üstte İngiliz anahtarı olacak. Aynen şu arkadaşlar. Şimdi ona tıklayalım. Arkadaşlar, en alttakine tıklıyoruz. En alttakine, buradakilerin en alttakine tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada add-ons şöyle göstereyim. Şuraya geliyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi açık olması lazım. Nedense bende bu kapanıyor hep. Onu da açayım. Şimdi bizim işimiz burayla. Arkadaşlar, mod yüklediğinizde genellikle internetten yüklediğinizde genellikle şu alttakine geliyor. Burayı açtığınızda zaten ben şu anda yüklememişim. Arkadaşlar, modlarınız gözüküyor. Bunları aktif etmek için arkadaşlar aynısı zaten. Bunları aktif etmek için arkadaşlar disable olanı enable yapıyorsunuz üstüne tıklayıp. Bu kadar basit. Enable yapıyorsunuz ve oluyor arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. Siz yaparsınız artık. Enable yaptığınızda zaten böyle geliyor. Return to normal diyorsunuz ve bu baştan açıyor ve uygulanmış oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Bay bay.